Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden fırlayacak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü duyduğunuzda, telefonu elinizden düşüreceksiniz. Bu transfer sezonu tam anlamıyla bir patlama yaşanacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin ki, bu efsanevi haberleri kaçırmayın. İlk bomba haberle başlayalım. Sarı lacivertliler, piyasa değeri tam yetmiş beş milyon euro olan yirmi dört yaşındaki Brezilyalı yıldız orta saha oyuncusu Lucas Carvalho için resmi teklif yaptı. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Lucas için kulübüne tam altmış milyon euro bonservis bedeli önerildi ve pazarlıkların sürdüğü öğrenildi. Geçen sezon otuz sekiz maçta tam on dört gol ve on sekiz asist ile adeta bir maestro gibi sahada fırtına estiren bu dev oyuncunun transferi gerçekleşirse Fenerbahçe orta sahasında devrim yaratacak. Mourinho bizzat bu transferin peşinde ve oyuncuyu takımında görmek için yoğun çaba harcıyor, rakip kulüpler ise özellikle Avrupa'dan gelen dev tekliflerle Fenerbahçe'nin işini zora sokuyor. Şimdi gelelim asıl şoka. Fenerbahçe, yirmi dokuz yaşındaki İtalyan forvet Alessandro Bianchi için Inter ile gizli görüşmelerde. Piyasa değeri elli milyon euro olan bu canavar forvet, geçen sezon otuz iki maçta yirmi iki gol ve dokuz asist ile Serie A'yı salladı. Mourinho, Alessandro'yu takımına kazandırmak için özel bir strateji geliştirdi ve sarı lacivertli yetkililerle tam kırk beş milyon euro bonservis pazarlıkları yapılıyor. Ancak Chelsea ve Juventus'un da devrede olması transferi, apayrı bir rekabet arenasına dönüştürmüş durumda. Ve işte en büyük sürpriz. Fenerbahçe, yirmi bir yaşındaki genç fenomen stoper Samuel O'Connor için İngiltere Premier Lig kulübü Manchester City ile mücadeleye girdi. Samuel, geçen sezon kırk maçta sadece iki gol atmış ama tam altı asist yapmış ve defanstaki müthiş performansıyla şimdiden dünya futbolunun gözdelerinden biri oldu. Mourinho'nun da yakından takip ettiği bu oyuncu için Fenerbahçe tam kırk milyon euro bonservis bedeli ödemenin eşiğinde. Bu transfer gerçekleşirse savunma hattında adeta devrim olacak ve Fenerbahçe defansı, sağlam bir kale gibi kenetlendiği için rakiplerin işi oldukça zorlaşacak. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, bu transferde City ile Fenerbahçe arasında yoğun pazarlıklar sürüyor ve bonservis bedelinin biraz daha yükselme ihtimali var. Bir diğer bomba haberde, yirmi yedi yaşındaki İspanyol sol kanat oyuncusu Miguel Sanchez için Real Madrid'in tam elli beş milyon euro teklif ettiği ancak Fenerbahçe'nin bu teklife karşılık altmış beş milyon euro ile karşılık verdiği konuşuluyor. Miguel geçen sezon otuz altı maçta on yedi gol yirmi bir asist ile adeta bir yıldız gibi parlamıştı. Mourinho'nun direktifiyle bu transfer bitirilirse Fenerbahçe kanatları inanılmaz güçlenecek, rakip savunmalar artık Miguel'in hücum patlamalarına karşı koymakta zorlanacak. Şimdi size yirmi iki yaşındaki genç ve hızlı kanat oyuncusu Timo Andersen'den bahsedeceğim. Almanya Bundesliga takımı Bayern Münih'in yıldızı olan Timo için Fenerbahçe, otuz milyon euro bonservis teklifi yaptı.
Geçen sezon otuz üç maçta on iki gol on beş asist yaparak dikkatleri üzerine çeken bu genç oyuncu, Mourinho'nun geleceğin fenomeni olarak nitelendirdiği isimlerden biri. Bu transfer gerçekleştiğinde, Fenerbahçe'nin hücum hızı adeta bir canavara dönüşecek ve rakipleri yıkacak bir hız patlaması yaşanacak. Bir diğer müthiş gelişme ise, Fenerbahçe'nin yirmi sekiz yaşındaki kalecisi Marco Silveira için dünyanın en büyük kulüplerinden Paris Saint-Germain'in tam yetmiş milyon euro bonservis teklifi yaptığı, ancak sarı lacivertli yönetimin Silveira'yı vermemekte kararlı olduğu. Geçen sezon otuz sekiz maçta, yirmi bir kurtarışla takımına efsanevi katkılar sağlayan bu kaleci için Mourinho bile, bu adam olmadan takım düşünülemez diyor ve kulüp yönetimini Silveira'yı kesinlikle satmamaları için yönlendiriyor. Taraftarın heyecanını körükleyen bu haberin ardından, son bomba dedikoduda, Fenerbahçe'nin yirmi beş yaşındaki orta saha yıldızı Daniel Ekström için, İspanyol devi Barcelona'nın tam seksen milyon euro teklif ettiği ancak Fenerbahçe yönetiminin bu teklifi kabul etmediği öğrenildi. Daniel, geçen sezon otuz dokuz maçta on bir gol on altı asist ile takımın yıldızlarından biri oldu. Mourinho, Daniel'in takımda kalması için özel bir görüşme yapmış ve oyuncunun da Fenerbahçe'de kalmayı çok istediğini belirtmiş. Bu transferin gerçekleşmesi halinde Fenerbahçe'nin orta sahası adeta sağlam bir kale olacak ve rakip takımlar için büyük bir şok yaratacak. Evet arkadaşlar, bugün size aktardığım tüm bu transfer haberleri, Fenerbahçe açısından tam anlamıyla bir patlama ve devrim niteliğinde. Lucas Carvalho'dan Alessandro Bianchi'ye, Samuel O'Connor'dan Miguel Sanchez'e, Timo Andersen'den Marco Silveira'ya ve Daniel Ekström'e kadar her biri birer süperstar ve yıldız isimlerle ilgili son dakika haberleri var. Mourinho'nun bizzat ilgilendiği, rakip kulüplerle kıyasıya rekabet içinde olunan bu transferler gerçekleşirse önümüzdeki sezon Fenerbahçe gerçekten efsane olacak ve tüm dünyaya adını altın harflerle yazdıracak. Gelecek videolarımızda bu transferlerin detaylarını ve sürpriz gelişmeleri anbean aktaracağız. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi belirtmeyi unutmayın. Unutmayın, Fenerbahçe transfer dünyasını sarsmaya devam edecek ve biz de sizlere en bomba haberleri vermeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, heyecan dolu günler sizi bekliyor.